Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım Küre Dağları. Oradan Sinop. Kastamonu olmasından mütevellit her yerde sarımsak görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz? Sinop'a gidiyoruz. Sinop'a nereden geçeceğiz? Küre Dağları'ndan geçeceğiz. O yüzden Küre Dağları hakkında, Küre Dağları'nın diğer ismi arkadaşlar İsfendiya Dağları olarak geçiyor. Küre'de nereden geliyor arkadaşlar? Bu dağların arasında bir ilçe var. Burası Küre diye geçiyor. O yüzden de buraya Küre Dağları diyorlar. Şimdi haritadan size gösterebilir miyim bilmiyorum. Özet geçeyim. Sinop'a 3 şekilde gidebilirsiniz arkadaşlar. Birincisi İnebolu kıyısından gidebiliyorsunuz. Muhteşem virajlar var ama biraz yorucu bir yoldur. İkincisi şu anda bizim de tercih ettiğimiz Kastamonu merkeze doğru gidip daha sonrasında Küre Dağları eteklerine döndüğümüz yoldur. Üçüncüsü de Kastamonu'ya girip Kastamonu merkezden geçip yine Küre Dağları eteklerinden ilerlediğimiz bir yoldur. Biz ikinci seçeneği tercih ediyoruz. Çünkü ben Küre Dağları'nı merak ediyorum. Arkadaşlar Küre Dağları gerçekten çok muhteşem geçmişi olan dağlardır. 2019 metre yüksekliği var. En yüksek kısmı Alaba Dağı'dır. Bu arada yeşillikleri görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Orhan abiye ne oldu? Orhan abi? Lan nerede adam? Ya. Of, çok korktum ya. Bir arayayım. Ya müthiş virajlar dönerek gidiyoruz ya. Gerçekten büyülenmemek elde değil ya. Rakım yükseldi. Havada güneş var ama biz ister istemez yavaştan yavaştan serinliği hissediyoruz. Çünkü rakım çok yüksek arkadaşlar. Muhteşem yollar, muhteşem. Rakım 950, daha devam. Müthiş. Tık. Biraz vizörü açacağım ya. Biraz vizörü açacağım. Arkadaşlar, size sadece şunu söyleyebilirim. Yüzüme yeşillik kokusu vuruyor. Yani böyle bir şey olamaz. Daha eteklerindeyken Oo, bakın. Heyelan tehlikesi. Alo. Duyuyor musun abi? Heh. Sen niye gelmedin orada, ne oldu? Ha ya ben de çok korktum, bir şey oldu sandım ya. Benim de yanmaya başladı yeni. İleride Şenpazar var. Tahminim bir 8 kilometre falan. Orada var diye hatırlıyorum abi. Arka tarafta da Orhan abi var. Kendisiyle de iletişim halindeyiz. Ama bazen telefonunda çekmediği yerler oluyor. Ve şu an çok yüksekteyiz. Karşıda Küre Dağları'nı görebilirsiniz arkadaşlar. Burada da planlı kesinti yapılan ağaçları görüyorsunuz. Belirli bir olgunluğa ulaşmış ağaçlar var. Tabii bu ekilen ağaç, yani bu kesilen ağaçlar kadar da bir ekim oluyordur umarım. Çünkü çok fazla var bakın. Zaten arkadaşlar Kastamonu'nun içerisinden de gelirseniz Ilgaz Dağı'ndan itibaren yine bu şekilde kesmeleri görürsünüz. Ben bu rotayı ikinci defa kullanıyorum. Buraları biliyorum. Daha önceden de bir defa Ankara, Çankırı, Ilgaz Dağları, Kastamonu Cide yapmıştım. Şu an inanır mısınız müzik dinlemek bile istemiyorum. Yani tamamıyla yola odaklanıp yolun keyfini çıkarmak istiyorum. Müziği de durdurdum zaten, orada görebilirsiniz.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you can't go down. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Celallı, hoş geldiniz, hoş bulduk, teşekkür ederiz. Tabi buraları benim şöyle bir hayalim var. İnşallah Allah izin verirse ilerleyen zamanlarda da gerçekleştirebilirim. Kar yağdığında bir tura çıkmak istiyorum. Tabi biliyorsunuz arkadaşlar, yani malum hava şartlarından dolayı gizli buzlanmalar olsun, aralıksız yağışlar olsun, motosiklet için çok riskli. O yüzden bu benim için şu anda bir hayal. Ama inşallah ilerleyen zamanlarda bir hedef haline gelecek. Müthiş dönüşler var, müthiş. Yavaş kazaların olduğu yol kesimindesiniz. Dikkatli olalım. Zaten sarı uyarı tabelaları da bizi karşılıyor. Sanırım daha önce burada kötü kazalar olmuş. Uyarılıyoruz. Bakalım burayı neden böyle yapmışlar? Sağda bir toprak kayması falan mı? Yok, değil aslında. Celalli güle güle diyor. Bizi yolculuyor. Güle güle, kendine iyi bak. Burada da bir araç var. O da bizimle aynı yolda seyrediyor. Bir boşluk bulup onu geçmek istiyorum. Dağdan iniyoruz şu anda. Karşı manzarayı görüyorsunuz. Küre Dağları arkadaşlar. Gerçekten müthiş manzarası. Doğaüstü bu olay bu ya. Ben hep şey merak ediyorum. Acaba 1000 yıl sonra buralara bina yapılır mı? İklim ne olur? Gerçekten ilerisini çok merak ediyorum.
İçinden şey dedin mi? Kesin yolda kalacağız.
Videoda var biliyor musun? Dedim ki yolda kalacağım.
Ben biliyordum burayı.
Son nefeslerini kokluyor.
Ben MT25 ile geldiğimde dedim ki herhalde şurada ittireceğim.
Ciddi mi diyorum ben? Ben neye saplıyordum biliyor musun? Aşağı doğru sallanırken nasıl olsa aşağı kadar ineriz sonra bir çaresine bakarız diye.
Abi hoş geldiniz.
Sağ olun. Ben de ekranda 100 kilometre yazıyor. Hep sallanarak gidiyoruz ya. <laughs> Bir şey içer miyiz? Bir tane soğuk bir şey.
İçeriz.
Sucuk biraz yaktı çünkü.
Bu nereye yedin?
Kastamonu'da. Cide.
Ucuza yedin değil mi abi? Acı mı?
Çok güzeldi.
Nasıl bir şey?
Sucuk ekmek değil mi?
Ben sucuk ekmek.
Bizde de var.
Size kaç para?
Bizde pahalı.
Tüm ekmek ne kadar? 2 tane tüm ekmek.
85 mi burada yarım ekmek öyle bir şey galiba.
Yarım ekmek 80. Orada tüm 80.
Oha.
Ya.
Artı ayran.
Allah Allah, nasıl yapıyorlar? Aynı sucuk ha.
Artı ayran.
Bak 2 tane.
Bir de ikram etti uzun yoldan geliyoruz diye.
Bu ne ya? Sen bütün markaları seviyorsun herhalde.
Biz şuradayız bak.
Ha, ama bak bir dinle. Şuna da bir sempatin var.
6 erkek kardeşiz. 3 Galatasaray, 3 Beşiktaş.
Tamam, Fenerli yok.
Yok.
Tebrik ediyorum.
Benzin ne kadar?
Aa, o niye öyle?
A full.
Abi. <laughs> Hangi bayrağı el salladığım belli değil ha.
İyi, yapacak bir şey yok.
Bütün tuşlara basıyor, bölüm geçiyor. <laughs> Açarsan beyefendi doldursun.
Yolculuk nereye?
Abi biz şu an Sinop'a gidiyoruz da asıl yerimiz Van.
Van'dan mı geldin?
Aynen. Van'a gidiyoruz İstanbul'dan.
Evet.
Gezerek.
Sinop'a nasıl gidiyorsunuz?
Sinop'a şimdi buradan Küre Dağları'nın eteklerinden gideceğiz.
Sahil boyu mu?
Yok hayır, Küre Dağı'ndan.
Dağ yolunda.
Ben şeyden gittim Sinop'a. Kastamonu'ya kadar gittim.
Orası yok, merkez
Taşköprü'den, Kastamonu'ya girmeden Taşköprü'ye kaçtım.
yok, oradan değil.
Daha mı uzun sizin yol?
Daha içeriden. Ağaçlık, yeşillik.
Hı hı.
Gidiş geliş tek yön bir tane yol var. Daha önce ben gittim. Taş köprüye de gelmeden giriyorsun.
Ha. Var 4-5 tane yol gösteriyor da ben en güzel hangisi oradan gittim.
Sen en düzünden gitmişsin.
Hı hı. Öyle yeri yapmışlar yolları hep.
Evet.
Bir de ne zaman tatile çıksam yağmur yağıyor. Yine yağmura yakalandım.
Vallahi şu an bizde görünmüyor.
Ya merak etme. O taraflara yağıyor da.
Sağ ol abi ya.
Yağıyor o taraflara.
İşimizi açtın ya.
Ben gidiyorum.
Her şeyini de dışarıda. Ya istesek verirlerdi ama istemiyoruz.
Ne kadar geliyor turu?
Allah'a emanet olun.
Kaç kilometre?
Görüşürüz inşallah.
Güle güle kardeşim.
Eyvallah. Kral görüşürüz.
Hayırlı yolculuklar.
Eyvallah. Arkadaşlar benzinimiz bitmek üzereydi. Yani benim 30 kilometre falan görünüyordu. Burada Şampınar'a girdik. Şampınar'dan, Lukoil'den benzinimizi aldık. Buradaki abiler gerçekten çok nazikler, sağ olsunlar. Sohbet ettik. Instagram'dan takipleştik. Ortak arkadaşlarımız varmış hatta.
Şimdi tam gaz turumuza devam ediyoruz. 268 kilometrelik bir yolumuz var. Yolumuzu koruyarak gitmeye çalışacağız. Ama tahminimce yine gidemeyeceğiz. Çünkü çok fazla viraj var. Eğlenceli olacak. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
İyi yolculuklar.
Çok sağ olun.
Kimlikleri hazırlayabilir miyiz?
Tabii. Kolay gelsin.
TC numarası abi. TC numarası.
70.
Tamamdır.
Çok sağ olun. Ufak bir yağış. Ben de çoktan kalan acısı da kalpte aksesi var, sevebilirdim. Gerçek olsan hep hep filtreli poz. Senle eskiyi konuşmanın faydası yok bu ilişkiye. Gel git aklına alışmadım. Doydu kalp kötü tecrübeye. Tozdan kirden kara kalbim. Aynı olsam yine bakmam sana. Değmem değmem nazar olsan. Nazar olsam bile değmem sana. Oh! Kuşa çarptım.